Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız ve yanımda her zamanki gibi Recep var. Arkadaşlar onun e, takımını görüyorsunuz. E, benim takımım burada. Şimdi bir saniye. Onun takımında, aa doğru, pardon. Konuşsana birader. Onun takımında iki oyuncu değişti.
Ne? He.
Merhaba.
üç.
Üç oyuncu değişmiş.
Bakarsan. bir, iki,
Arkadaşlar O O S göbek bir de stoper değişmiş.
S L. Ne gö?
Hemen başlayalım. Hemen. Ya düzgün dur ya.
Fenerbahçe versus Barcelona.
F F F konuşamadım. F B ve
B F C.
B C mi oluyor?
F C.
F C karşılaşması.
Benim oyun gitmişti orada.
Bende de gitti. Evet. İlk otuz beşinci dakikadan otuz beşinci saniyeden ne kadar kötü bir maç geçeceğini gördük.
otuz beşinci dakika mı? Foti Foti. Helal mi?
Messi'ye bak ya.
Küçük.
Oğlum çıkarırım seni, düzgün oyna.
Tamam çıkar.
Arkadaşlar görüyorsunuz Messi'miz oynamayı bilmiyor.
Hı.
Neymar ve gol.
Ya nasıl gol yedin ya?
Birinci dakika elli birinci saniyede Messi dedi ki kimse orta açamaz, ben açarım. Ve Neymar'ın kafası, mükemmel bir gol.
Çok saçma. Çok saçma.
Çok saçma diyor ya.
Ay, ne offside hocam?
Offside. Erling Haaland bu arada boşa kalktı. Vuramadı. <laughs>
Vay wow.
Wow. Penaltı noktasından offside kullandık. Hemen Erling indirdi. Scholes, Luka, Messi'ye gitmedi. Koşsaydı giderdi.
Yok gitmez.
Foti, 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 Foti.
Foti Foti.
Var, ver. Vallahi faul.
Ne yaptım ki ben?
Yemin ederim pas vermek uğruna faul aldık ve buradan da inşallah.
Ne oldu ki?
Bak.
Ha, o paçasının içinden geçmiş. Benim yanından geçti sandım.
Ve şimdi burada kim vurur biliyor musunuz?
Pogba. Ya aman aman. Ve Vieira'sı yok canım. Scholes da vuruyor. Kesin Scholes bak. Tabi solak olsaydı var ya daha güzel olurdu.
Nerede o?
Messi?
Messi.
Bence Messi. Messi mi? Aynen Messi'ymiş. Bak değiştirme artık şunu, atıyorsan at.
Çok mu gitti?
Sence?
Ya of ya. Yakın mesafeydi. Uzak olsaydı Messi yazardı. Her şey zamanı geldiğinde. Cristiano Ronaldo.
Atsan oğlum ya.
Messi. Ankara. Kara Ankara. Wijnaldum.
Uzak köşe. Abi.
Tabii ki Wijnaldum.
Vision. Vision bu.
Adamın adını da bilmiyorum ki.
Gerçekten mi?
Evet. Ne oldu, şaşırdın?
Scholes. Messi'ye vermeye çalıştı. Messi. Messi mi? Dedi ki gol atarım ama atamadım.
Haaland. Neuer.
Bak artık şu kafalık geçirmeyek ya. Hep kafalık geçiyor. Sen on beş dakika mı yaptın maçı?
Evet.
Bir video olacak bu arada. Bir maç bir video.
Aynen. Bir maç bir video.
Bak yine geçiyor bak. Koysanız oğlum.
Haaland.
Bre. Ben bir kim vurdu?
Bro.
Uzaklaştıra bastım.
Seninki vurdu.
Tamam.
Hemen Ankara Messi'miz.
Abo yandık.
Küçük eniştemiz e, orta açamadığı için şey kafa atamadığı için orta açacak.
Yo açıyor. Çok güzel atıyor.
Ya küçücük adam nereye atıyor?
O kadar küçümseme, senden büyük. Yuh. O oradan var ya bir şut çekse olsa.
Her şey zamanı geldiğinde açılırmış.
Hı.
<laughs> Bu yüzden açamadık.
Hı?
Kaderimiz böyleymiş falan diyormuşum şimdi.
Kader kaza. Tamam. Paul Pogba.
Dönmez ki Messi. Nereye dönecek adam, topa bakıyor sadece.
Hadi be Van Dijk ne yapıyorsun orada ya?
Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk gelen topu çeviririm dedi, çeviremedi. C R, C R çekti, vurdurmadı Rüdiger.
Rodriguez. Rodrigo.
Benim defansım mükemmel bu arada.
Tabi uzun zaman sonra girince öyle oluyor.
Ya Allah'ına sanki ben de çok zamandır oynuyormuşum gibi.
Ya var ya.
Rüdiger. <laughs> Lan. Ay.
Onu nasıl tuttun?
Onana.
No no.
Onana Onana. Oy. Rüdiger bu arada kendisini gösteren isim.
Mustafa? No. Ya önceden şuta bastıydım ya.
Messi inşallah yerindesindir. Yerindeymiş. Haaland. Haaland.
Oradan gol atacağını düşünen Haaland.
<laughs> Ayak boyu yetmedi zavallı.
Bak dalga geçme adamla.
Ya vallahi geçmiyorum ya. Ayak boyu yetseydi.
Dom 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 dom. Dom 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 dom. Hadi be, orada bir birimiz olsaydı. Böyle bir şut. Çok güzel bir gol olabilirdi. Vurun. Vurun beyler, vur.
Neymar. Haaland.
Tabi.
Ya sen Erling'sin.
Bak gel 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 gel. Hoppa. Abo.
Van Dijk. Ya aldığımız topu tekrar kaptırıyoruz.
Lan! Hadi ya, hadi izle izle bir dakika izle izle. İyi vurdun ha. Dam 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 dam. Hadi be, azıcık daha bassaymışsın.
Üst direk. Kötü vurdu ya.
Seni mesela bıçaklayabilirim. Böyle özelliklerim var ya.
<laughs> Seni burada öldürebilirim mesela.
Neyse.
Haaland. Tabii ki kafaya da kalkamadı Haaland.
Boyu mu küçük?
Yok.
Keşke.
Messi. İçeriye gir. Aç ortanı. Hocam.
Uzaklaştır. Ne yaptın?
Hocam bin sekiz yüz doksan elli üç bin beş yüz seksen
Şikeyi de yersin.
şike değildi bu arada, sadece yanımdan geçti.
Şikeyi.
Ay kandırıldık.
Ay ya. Ay lan oğlum nasıl olmadı? Hadi be. Kandırıldı, kandırıldı.
Messi.
Ya.
Ver ver ver. Lan versene.
Oradan iptale basarsan aslanım. Şov yapıyor anca orada. Topu falan kaldırıyor böyle, indiriyor işte şeyler falan yapıyor işte.
Tamam, ben de onu yapsın diye bekledim.
E o zaman niye acele et, acele et diyor Mustafa?
Hareketin hızlı olmasını istiyorum. Oy.
Kes. Benden mi çıktı?
Evet.
Orada direkt olmasaydı var ya. Hı. Niye orta açmadın mesela?
Foti foti. Açamadım.
Ne yaptın sen orada bana? Bak bak. Bak ne yapmışım bak bak. İyiydi. Sukuzda. Ha? Ha?
Ya hiçbir şey yok.
Götürmüş adam almış götürecek, evine götürecek ama.
Ağlıyor ya, ağlıyor. Arkadaşlar adamın adam bir kırk.
Ha.
Gelmiş burada bana şey diyor.
Kim bir kırk mı?
Scholes.
Scholes bir kırk mı?
bir kırk değil de bir yetmiş falan.
Scholes bir doksanlarda Mustafa cım. Cım cım canım cım.
Bu Messi e, hayırdır? <laughs>
Aralardan çıkıyor küçük. Kandırıldım. Kan ne yaptın lan o? <gasps> Neuer, Neuer, ne Neymar'ı?
Neymar. Neymar. Nasıl bir pastı o? Mükemmel diyor.
<laughs> Sen demek ki şüphelendim.
<laughs> Anlatamaz. Anlayamazsın o.
Abo.
Bak kendi kendime şarkı uyduruyorum.
Hadi, hadi Paul Pogba alırsın. Abo. İkisi yere yapıştı.
Pogba değil o. Pogba.
Pogba, L Pogba, L Pogba.
Pogba.
Vieira bıraktı.
Ver ver.
Neyse Messi, Messi. I, I.
Küçük enişte. Of.
Aradan sıyrıldı. Açtı ortayı. Bu ne güzel orta.
Lan Neymar.
Dokundun mu?
Dokundu. Neymar dokundu da kime çarptı? Haaland'a çarptıysa burada büyük bir sorun yaşanır.
Uuu. Açıyorsan aç artık hadi. Vay, öyle yakından takip deyip oradan orta açacak. Ya da pas atacak. Hıyar.
Aynen yakından takip.
Eyvallah. Adam orada üç kişinin arasında topu aldı ya la.
Rüdiger geri dön. Ne?
Kandırıldım, kandırıldım. Selam.
Aleykümselam.
Ay kaleye gitti var ya bir an, bir, bir dakika Onana kalesinden çıktı ya.
Gol sandın değil mi?
Yok. Sadece gol girecek sandım.
Yani
Gol sanmadım. Abo.
arasında zaten devler.
Kay. Aa, kayana kadar.
<laughs> Adam kayıyor böyle çıkmış yanından. Hocam bir faul.
Kandırıldım, kandırıldım. Nasıl geçiyor bak hele. Ay.
Hocam hani bir
Yeter artık bak. Atağa çık. Oh.
kalbimde yaralar.
Öyle değil. Bak yeter artık, düzgün orta açın.
Düzgünce bir orta.
Vallahi ya, benimkilerin orta açması ne kadar kötü.
Benimkiler mükemmel bu arada.
Tamam.
Ya Messi'ye niye atıyorsun ki? At Messi!
Lan! Ne yaptı bu? Hiçbir şey yapmadı.
Messi! Allah Allah dedi ve golünü yazar.
Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Messi.
Messi bu maçta yenersin ya. Bekle, ondan sonra bitecek.
Hata büyük. Defansın hatası.
Defans değil, orta saha.
Sol bek.
Sol bek daha iyi değil. Kandırıldım. Fatih misin nesin, bir çekil önümden ya. İyi. İyi. Diyorsun. Oradan Messi atarım ben, aradan Haaland'a veririm, gol atamam diyorsun.
Yo, gol atarım diyordum. Ay.
Kandırıldım. Orada geri çekecektim, çekemedim.
Ronaldo. <laughs> Mükemmel oynuyorum bu arada ya. Çok iyi ya.
Tabii kırk yıl sonra oyuna girince öyle oluyor. Bak artık şu top dışarı taca çıkmasın ya.
Evet.
Bıktım şu taca çıkmasın. Söveceğim şimdi.
Sen küfür mü ediyorsun?
Açıyorum ortayı. Oo, ne yaptı gördün mü? He, üç olmaz. Hadi vur. Vur lan vur. Adam düştü düştü öldü öldü. Ha bitti. Açtı ortayı, açamadı. Ha bitti. Bitir artık, bitir. Allah Messi'ye sıfır aldı çünkü. Lan oğlum niye bitiriyorum bak, tam atağa çıktığım zaman bitirisi çıkıyor hakemin ya.
Sen demiyor muydun bitir bitir diye?
O ilk başta. Neyse.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Kimi çıkarayım?
Hızlı. Abi kaç dakika oldu? Video on üç dakika oldu. Hadi.
Az.
Aynen. Belki ikinci maça girersin.
Neymar'ı daha iyi açıyor oğlum. Neymar'a sokayım ben adam
Sen Neymar'ı almadın. Benim Neymar'ım bu arada mükemmel kafa atıyor.
Hmm. Sen Neymar şu an oyunda mı?
Evet. <laughs>
Nasıl oynuyor oğlum Messi?
Messi oğlum, ikisi de farklı kanatlar. Biri sağ, diğeri sol.
Ha pardon. Ben kendimi ikiyle karıştırdım. Ronaldo'yu Messi'yi karıştırdım. Ronaldo'yla. Hoppa. Vur oradan. Kale boş. Kale boş. Şike. Şike değildi bu arada demişsin, döverim.
Şike değildi. Dersem
Bu arada demedin ama.
faul yaptım.
Allah Allah.
Ya hocam ayağına bastık ya, ağlıyor.
Allah Allah bilerekti. Kandırıldım, kandırıldım.
Ay.
Dın dın dırın dırın dın dın dırın dın dın.
Come on. Come on diyor.
Yeter artık, şu ortalardan kaybediyorum hep. Orta açsanız. Neyse Neymar'a bir gelsin şu top. Uç, orta uç açmaca. Abo. Defans is coming. Abo. Neyse abo demeyeceğim ben bunu sonra.
Abu bakar ama ben bakmam.
Kandırıldım. Tamam.
Arda güler ama ben gülmem.
Tamam. Başka? Onlar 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 herkes biliyordu bu arada. O.
Bilmeyerek yap yaptığına yemin bile edebilirim.
Bilerek yaptım.
Oy.
Hayır.
Hadi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmayacak. Sen o adamla nerede vuracaksın? Değil mi? Değil mi korkak velet?
Atamadım ya. Üf. Lan direkt. Nasıl direkt ya? Vallahi bak şu direkler artık beni salsın Mustafa. Direklerimin lorduyum yani.
Bana ne ya, salmasın anasını.
Direklerimin lorduyum, burada da herkes konuşsun.
Ya ağlama ya. Her video.
Nasıl direkti ya? Her videoda ben direkt vuruyorum evet.
Hehe.
Tiki taka tiki taka tiki taka.
Hocam dışarıya attı.
Nerede geçirdin sen bana? İnşallah penaltı ceza sahasının içinde. Nerede geçirdin?
Lütfen.
Lan bu sıfır, ben buradan nasıl atayım?
Yes.
Bekle, duran topları kullanın. Hadi oğlum sen bu sefer atacaksın.
Abi mükemmel ya. Çok güzel yer. Ay.
Lan yine direkt.
Vallahi direkt değil.
Bak bak.
Direkt değil.
Gözükmüyor ki ya.
Tamam, ikinci pozisyonda gözükür.
Yok bir şey.
Tuttum mu lan?
Tutmadın ki.
Direkt değil. Tuttu. Tuttu. Ağla.
Niye tuttu? Açamadım. Hadi.
Lan nereye gitti o?
Nereye attı? Lan vur. Vuramadım ya. E, hızlı atak olmaz Mustafa. Ama o hızlı atak olur. Olmaz. Yeter artık şu direkleri beni salsın ya. Mustafa üçüncü faul yaparsam üçüncü de inşallah.
Artık bir sarı falan diye.
Lan üçten dedik, üçten üçten orta dedik, orta. Artık fark ettiysen hep uzaklardan vuruyorum.
Ee, e.
Bak şimdi kırk yıl sonra en diğer iki, iki videoda ben yenmiştim. Bu videoda sen yendin bari.
Ya Allah'ım ağlama ya.
Ne?
Ağla.
Ağlama, ağlama mı? Hı? Gel lan buraya. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum ya.
Erling Haaland. Bak izliyoruz. Hop, Neymar oradan iki kişi arasından sıyrıldı. Var ya gol girmeyecek diye aklım çıktı.
Var hiç çıkmadı lan. Tam çizginin üstünde sekti gitti.
Gol girmeyecek direkt diye.
Kandırıldım, kandırıldım. Bir kere de geç ya. Vallahi.
Aha.
Dördüncü gol mü? Hayır. Abu.
Ay mükemmel döndü kız.
Kız mı? Neymar kız diyen ilk defa gördüm. İdolüne kız diyen. Çalım çalım. Bir çalım atmadım terbiyesiz. Aha.
Ay.
Kandırıldım, kandırıldım. Ya bilerek şey deneyecektim, o plase deneyecektim onu. Abba, çıktı çıktı.
Oha. <laughs> Messi ona nasıl koşsun? Adam on bin kilometre öteye atıyor.
Boyu küçük olduğu için şimdi oradan nasıl koşacağız? Tövbe estağfurullah. Şimdi bir şey olmayacak.
Ay ay ay. Mesaj geldi.
Mesaj mı geldi?
He.
Niye ses gelmiyor?
Bing diye ses geldi.
Ben mi sağırım?
Evet.
Sen demek ki
Ne yapıyorsun? Kimsesiz yere orta mı açıyorsun?
şu bu benim canım canım istemiş.
Yerdeki kaleciye pas attım. Hayır. <laughs>
Seveyim mi ben bu oyunu şimdi? Ne yapayım ben bu oyuna? Direkt üç üç oldu. üç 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 tri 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 tri.
One, two, three.
Vallahi ya yeter ya. Bıktım. Lan bunu bitirmiyor. Bir şey bitirmiyor, bitirmiyor.
Bitirmiyor lan.
O saat ne bitirdi sandım var ya maçı.
<laughs> Dakikaya bakmayan ben.
Bakmıyorum oğlum işte. altmış sekiz olmuş, yetmiş oldu. Teşekkürler. Kandırıldım, kandırıldım.
Hop.
Hop bidik hop bidik hop bidik.
Hop, o da benim ayağıma düştü.
Ayağına mı? Hop. O da benim ayağıma düştü. Ayağına mı? Hop. Hop o da benim.
Bu da kafama düştü zaten.
Tamam. Vallahi ya. Bu ne ya? Ben oynamayı unutmuşum vallahi.
Beyler sakin olun.
Vur.
Çünkü rakibin hiç hatası yok. Hatası. Atağı.
Atağım yok.
üç dört tane var işte.
beş, altı, yedi işte sekiz, on işte.
Benim seksen tane falan.
seksen tane, nerede seksen tane var?
Ay. Van Dijk'in üstünden mi geçti o? Hop.
Ben ne yapayım ya?
Az kaldı oyunu bırakacağım.
Çıkarsan Recep çıktı yazarım.
Alayım oğlum, ben niye çıkayım? Biz yenilsek bile çıkmayız. Var ya, hep uzaktan denedim böyle şov yapmak için, böyle hepsinde öyle yaptım. Üç direğin hepsinde böyle. Belki şov yapmak istemesem.
Seni küçük şovcu. Lan versene.
Vuracağım sandım.
Ee, sessizlik. <laughs> Herkes odaklandı. Çok kötü. Arkadaşlar izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Tabii ki izliyorsanız.
<laughs> Aynen izliyorsanız. Messi. Mesliyer bu adamı besleyer. Ay Neymar. Neymar. Neymar tehlikeli geldi. Yani
Lan dokunsana.
abi şu Sergio Ramos'u Neymar'dan nasıl vazgeçireceğim?
Lan.
Lan.
Çalım çalım. Kim çalım? Alayım ben topu.
Ben de alayım mı?
Alma. Ver şu topu. Topu sahibine ver aslan. Eyvallah. Lan! Vur vur.
Ay Sergio. <laughs>
Şut mu? Evet şut geldi. doksan evde yoksa.
Evet, Recep rüyalarını anlatıyor.
Nereye aslanım gerçektir.
Foti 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 foti.
Yeter artık ya. üç sıfır mı? üç sıfır. seksen altı yapalım, seksen altı. Bundan sonra gol atamam ya.
Atarsın be diyormuşum.
Neyse ben diğer elde oynarım.
Diğeri
Bir video daha çekeceğiz ya.
kırk yıl sonraya falan diyor.
Yo. Mal iki video çekecektik ya. Bir dakika.
Tamam, ikinci videoyu da izlemeyi unutmayın. Buradan da bilgilendirme.
Bilgilendirme postu.
Abi yirmi beş dakika oldu.
O sırada ikinci video bundan önce gelmiştir.
Diri.
Hadi bari üç bir yapak da. otuz bir olsun.
Şeref golü değil mi?
otuz bir olsun diye. Allah Allah.
O da ne? Aga kaç tane pozisyon kaçırdım ya.
Kaç?
Dolu. Son dakikalar, iki dakika. Geçmiş olsun. Bitti maç ya. Uzaklaştır, uzaklaştır, vur. Vur kardeşim. Vur kardeşim benim. Lan nasıl? Lan nasıl ya? Son dakikada son gol gelirdi be. Bundan sonra saatten sonra zaten gol hadi gelmez. Bunu diyor Mustafa.
Scholes. Sana atak yaptım ya.
Ya!
<laughs> Aa! Aa!
Neyse. Görüşürüz. Bay bay.
Aynen aynen. Sallıyor işte bir şeyler. Arkadaşlar like atmayı çekil. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. üç sıfır yendik. Buraya da gömdük yumruğumuzu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.